Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel. Geri gel.
Nihat Bey ve belediye başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, tüm partilerimiz toplanmış bulunmaktayız. Bir tek belediye başkanımız dün bizden izin isteyerek İstanbul'da acil bir iş olması nedeniyle burada aramızda bulunmamaktadır. Ben öncelikle bu birlik ve beraberlikten dolayı tüm arkadaşlarımıza, başta belediye başkanlarımız, ilçe başkanlarımız ve teşkilatımızın tüm üyelerine teşekkür ediyorum. Elbette ki Urfa'ya kim bir çivi çakmışsa onu güzellikle anacağız ve kadir şinaslık yaparak onun bu yaptıklarından dolayı ona teşekkür edeceğiz. Celalettin Bey milletvekilliği adaylığı nedeniyle Büyükşehir Belediye Başkanlığı'ndan istifa ederek aramızdan ayrıldı. Kendisine yeni dönemde başarılar diliyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Bu yeni döneme girerken yapılan istişareler sonucu bizzat Başbakanımızın kendisine görev tevdi ettiği Karaköprü Belediye Başkanımız Nihat Çiftçi kardeşimizdir. Elbette ki biz bütün arkadaşlarımızın böyle bir görevi layıkıyla yerine getireceği inancımız tamdır. Fakat bu yeni dönemde Nihat Bey ile birlikte Nihat Bey'in geçmişi, Karaköprü'de yaptıkları referanstır. Bugüne kadar gerek halkla gerek teşkilatla çalı-, uyumlu çalışması nedeniyle de kendini göstermiş bir kardeşimizdir. Elbette ki siyaset, particilik, belediyecilik bir takım işidir, bir ekip işidir. Nihat Bey böyle bir ekibin, böyle bir takımın iyi bir oyuncusu olduğunu, olduğuna hepimiz şahidiz. Bu yeni dönemin hem Nihat Bey'e hem Şanlıurfa'ya ve Şanlıurfalı hemşerilerimize hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah güzel yatırımlarla, büyük yatırımlarla bir çığır açacağımıza inanıyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Sayın İl Başkanım, Çok değerli ilçe belediye başkanı arkadaşlarımız, ilçe başkanlarımız, ilçe yönetim kurulu arkadaşlarımız, gençlik kolları başkanımız, kadın kolları başkanımız, yönetim kurulu üyesi, kısacası tüm AK Parti ailesi. Ben de önce hepinizi saygıyla, muhabbetle, hürmetle selamlayarak, evet, e, Perşembe günü Sayın İl Başkanımızın da belirttiği üzere genel merkezimizde bir istişare toplantısı AK Parti grubunun Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Meclisi AK Parti grubu kararı noktasında istişareler yapıldı. Ben öncelikle bizzat istişareye başkanlık yapan Başbakanımız Sayın Ahmet Davutoğlu'na, yine genel merkezdeki tüm yetkili birim ve şahıslara, sayın milletvekillerimize, il başkanımıza, oraya gelen belediye başkanı arkadaşlarım ve Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi arkadaşlarımıza bu çıkan sonuç sebebiyle AK Parti'nin adayı olarak yarın yapılacak olan Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimine aday olarak gösterdiğim için hem şükranlarımı bildiriyorum hem ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah yarın grubumuzun teveccühüyle, meclisimizin teveccühüyle seçildikten sonra yine Şanlıurfa'mıza vali olarak iki buçuk yıl hizmet eden ve daha sonra otuz Mart iki bin on dörtte Büyükşehir Belediye Başkanımız olarak seçilen, şu anda da memleketi Kahramanmaraş'ta milletvekili aday adayı sebebiyle görevinden istifa eden Sayın Celalettin Güvenç'le inşallah bir devir teslimi yapacağız. Orada da açıklamamız olacak, kamuoyu bilgilendireceğiz. Yarın il başkanlığımızın başkanlığında. Ben yapmış olduğu hizmetlerden dolayı çok samimi bir şekilde, çok yürekten teşekkür ediyorum. Bundan sonraki yaşamında da kendisine başarılar diliyorum. Rabbim yar ve yardımcısı olsun. Efendim, değerli teşkilat mensubu arkadaşlar, şunu belirtmek isterim. Öncelikle teveccühü boşa çıkarmama adına görevi devralacağımız günden itibaren Şanlıurfa'mızın on sekiz bin beş yüz on dört kilometre karesiyle, on üç ilçesiyle bir bütünlük ve beraberlik içerisinde AK Parti'mizin her kademedeki teşkilat üyelerinin hem gönüllerini hem onlarla çalışma arkadaşlığını pekiştirerek birlik ve beraberlik içerisinde hareket edeceğimizi. Yine özellikle Merkez İlçe Belediye Başkanı arkadaşlarım, Sayın Mehmet Ekinci, Sayın Fevzi Demirkol, çünkü bu tercih üç merkez ilçe başkanlığımız arasında olacağı noktasında bir aday durumu söz konusuydu. Aday, adaylığa, aday adaylık durumu söz konusuydu. Sağ olsunlar hem diğer ilçe belediye başkanı arkadaşlarımız, hem merkez ilçedeki iki belediye başkanı arkadaşlarımız yek vücut bir şekilde Büyükşehir Belediye'mizin üyeleriyle birlikte Ankara'da çok başarılı, çok güzel, üç saate aşkın bir istişare toplantısı neticesinde bu karara varıldığını biliyorum. Bunun farkındayım. Bunun teşkilatımız tarafından bana nasıl bir sorumluluk yüklendiğini de biliyorum. İnşallah kamuoyuna şunu söylemek istiyorum. Şanlıurfa'nın bir evladı olarak bugüne kadar hem teşkilatta yapmış olduğum hizmetler, hem yerel yönetici olarak belediyecilikte yapmış olduğum hizmetler ışığında Şanlıurfa'yı geleceğe taşımak, Şanlıurfa'yı yatırım noktasında, belediyecilik hususunda, birlik ve beraberlik hususunda, huzuru tesis etme noktasında bir yerlere taşımak benim canı gönülden, yürekten istediğim bir konudur. Bunun için yedi yirmi dört saat çalışacağız. İnşallah.
AK Parti seninle gurur duyuyor.
Buradan kamuoyuna şunu söylemek isterim. Öncelikle adaylığın açıklanmasıyla birlikte çok yoğun bir telefon trafiği aldığımı belirtmek istiyorum. Birçoğuna cevap verdim ama takdir ederseniz o anlamda bir kilitlenme söz konusuydu. Hepsine döneceğimi, onların da yürekten destek verdiğini, Şanlıurfa'daki bir milyon sekiz yüz altmış bin insanımızın bana nasıl bir sorumluluk yüklendiğini de farkındayım. İnşallah onların, çocukların geleceği için bizim toplum olarak, Şanlıurfa olarak bir noktaya gelebilmemiz adına hem parti büyüklerimizle birlikte hem AK Parti'nin on iki yıldır Türkiye'ye vurmuş olduğu damganın da göz önünde bulundurularak Şanlıurfa'mızı, AK Parti'mizi, teşkilatçılığımızı, belediyeciliğimizi geleceğe taşımak istiyoruz. Asıl amaç budur. Hizmete talibiz, yükümüz ağır, yardımcımız olun diyorum. Gücümüzü milletten alıyoruz. Hepinize saygılar sunuyorum.
Hadi Rabbim yar ve yardımcı.
Değerli Urfalılar, öncelikle Allah hepinizden razı olsun. Buraya gelmekle sorumluluğumuzu daha arttırdığınızı, yüreğinizin AK Parti ile donanıldığını, Şanlıurfa'nın genel anlamda bir heyecan taşıdığını görmüş oldum. Ben bu anlamda teşekkür ediyorum.
AK Parti seninle
Hepinizden Allah razı olsun. Halkımıza şunu söylemek isterim. Yerel yöneticiler halkın içinden çıkan, sokakta çıkan, mahallede gezen, köyde gezen onların öz evlatlarıdır. Onlara hizmet etmeyi ibadet aşkıyla kabul eder. Onların gelişmesi, kalkınması, sorunların çözülmesi temel amaç olarak görür. Bizler AK Parti kadrosu olarak şunu kamuoyu anlamda sizin de duymanızı istiyorum.
AK Parti grubu gerek meclis üyesi arkadaşlarıyla, yine ilçe belediye başkanlarımız, il başkanımız, ilçe başkanlarımız ve neticede milletvekillerimiz, genel merkezimiz, nihai olarak hepimizin başbakanı olan Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu tarafından görevlendirildi. Bize önemli bir sorumluluk dedi. Ben de Şanlıurfalılara güveniyorum. Siz arkamda olduğunuz sürece, siz destek verdiğiniz sürece benim bir yirmi dört saatim var, bir ömrüm var. Onu Urfa'ya feda ederim. Onu söyleyeyim.
Urfa seninle gurur duyuyor. Urfa seninle gurur duyuyor. Urfa seninle gurur duyuyor.
Şanlıurfa'mız, Şanlıurfa'mız teşkilattan geldiğim için AK Parti'mizin iki bin bir yılında kuruluşuyla birlikte İl Başkanlığı'nda yönetim kurulu üyesi olarak başladım siyasi yaşamımıza. Teşkilat terbiyesini iyi aldık. Teşkilat kademelerini biliriz. Oradan il başkan yardımcılığı, merkez ilçe başkanı olarak partime hizmet ettim. iki bin dokuzdan bu yana da yine Şanlıurfa'mızın güzel olan ilçesi Karaköprü'ye yerel anlamda hizmet ettim. Ama sorumluluk birken, yüz on beş bin nüfus iken şimdi sorumluluğumuz arttı. bir milyon sekiz yüz elli bin nüfus, on sekiz bin beş yüz on dört kilometre kare ve on üç ilçe oldu. Ama Rabbim kaldıramayacağı yükü vermez. İnancımız budur. Biz insana hizmeti ibadet olarak algıladığımız için Rabbim bize bu kuvveti verecektir. Arkadaşlarımız bize omuz vereceklerdir. Birlik ve beraberlik içerisinde Şanlıurfa'mızı inşallah geçmişte yapılan on iki yıl AK Parti iktidarından yapılan güzel hizmetlere, güzel yerel hizmetlere, bundan önce çalışan tüm belediye başkanlarımıza teşekkür ederek bayrağı devralmış oluyoruz. Bu bir yarış değildi arkadaşlar. Bunu bilmenizi istiyorum. Ankara'da hiç kimseyle adaylık için yarışmadım. Hepimiz belediye başkanıydık. Sadece yetkili organlar bir değerlendirme yaptı. Bu sorumluluğu yedi yıllık belediye başkanlığı tecrübesi gerekçesiyle Nihat Çiftçi aday olarak gösterdi.